Evet sevgili balık, senin de bu hafta coştuğun bir hafta olacak. Özellikle iş anlamında daha relax, daha olumlu, daha girişimci, daha mutlu bir balık olacaksın. Çünkü bu hafta itibariyle gittiğin çalışma ortamlarında çok keyif alacaksın. Bu hafta itibariyle yeni işe başlayan balıklar olabilir. Çok başarılı olacak. Korktuğunuz gibi geçmeyecek. Gergin bir hafta değil sizin için, özellikle hem aşk hayatında hem iş hayatında böyle relax, her şey yerine oturmuş, uzun zamandan beri beklediğim bir denge deyip bu haftayı çok seveceksin sevgili balık. Özellikle parasal anlamda da beklenmedik yatırımlar ya da paraya çok işi olmayan balıkların bile eline geçecek paralar çok onu sevindirebilir. Bu dönemde yapacağınız her girişim sizin için yani iki kat daha bereketli, yapacağınız bir işten çok fazla işlerle tekrar geri dönüşler sağlanabilir. Atacağınız eğitimle alakalı adımlarda daha üst seviyede bir eğitim dönemiyle karşılaşabilirsin. Çok iyi hocalarla karşılaşabilirsin. Çok iyi bir sınıfla karşılaşabilirsin. Bilmiyorum, beklemediğin bir kabul görebilirsin. Böyle bir hafta içerisindesin sevgili balık. Yalnız diş eti sağlığı ya da dişlere bu hafta biraz dikkat edeceksin. Eğer kontrolün varsa mutlaka geciktirme git. Küçük bir ağrın varsa da sonra başına büyük işler açmasın diye mutlaka doktora gitmelisin sevgili balık.